Herkese selamlar arkadaşlar. Sosyal medya üzerinden bana en çok gelen sorulardan birisi de Xiaomi bir telefon kullanıyorsanız bu telefonun pil ömrünü nasıl uzatabilirsiniz? Ve donma kasma problemlerine de aynı zamanda bu şekilde çözüm bulmuş olacağız. Genelde Xiaomi'lerde en çok yaşanan problemler anladığım kadarıyla pilin hızlı bitmesi. Çünkü bana bu konuda inanılmaz çok soru soruyorsunuz. Bir de eğer bir sorunuz varsa yorumlarda muhakkak sorun. Çünkü beni takip eden arkadaşlar bilir, ben bütün sorulara elimden gelen en hızlı şekilde cevap veririm. Şimdi gelin ben size ekran kaydını da yan tarafa başlattım. Beraber bir bakalım. Yapmanız gereken ayarları ben size göstereyim. Bu ayarlar sayesinde telefonunuzun pilinin çok daha uzun dayandığını ve gün içerisinde telefonunuzun daha da az kastığını göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar ilk önce bakın, dikkat etmeniz gereken hususlardan birisi şu. Telefon hakkında bölümünde burada depolama kısmı yazıyor zaten. Önce buraya girdiğinizde depolama kısmına bir bakın. Eğer depolama kısmında yeterli alan yoksa bu telefonunuzun yavaş çalışmasına ve aynı zamanda pilinizin çok hızlı bitmesine sebep olur. Bu yüzden muhakkak depolamanızı kontrol edin ve kullanmadığınız, gereksiz gördüğünüz uygulamalar, fotoğraf veya videolar varsa telefonunuzdan kaldırıp telefonunuzda yer açın. Bu çok önemli bir ayar. Zaten buraya girdiğiniz zaman ayrı ayrı gösteriyor. Gereksiz bulduğu belgeleri de siz buradan temizle diyerek temizleyebilirsiniz. Hatta daha fazla temizlik yapmak istiyorsanız da derin temizliği seçebilirsiniz arkadaşlar. Geri gidelim. Bunu muhakkak yapın. Bakın ilk başta birinci kuralımız depolamada yer açıyoruz. Depolamada yer açmamız hem hafızada yer açacak, bu yüzden de kasma donmayı azaltacak, hem de pilin daha uzun dayanmasını sağlayacak. Burada bir diğer önemli husus da şu. Burada bir güncelleme gelmiş görmüş olduğunuz gibi. Benimki şu an 14.0.5 sürümünde. Eğer eski bir telefon kullanıyorsanız gelen güncellemeleri hemen yapmayın. Özellikle telefonunuzda yer yoksa gelen güncellemeleri indirmenize gerek yok. Eğer örnek veriyorum WhatsApp'tır, YouTube'dur, TikTok'tur gibi uygulamalar artık güncellemeyi indirmediğiniz için açılmıyorsa o zaman indirebilirsiniz. Ama onlar açılmayana kadar bu güncellemeleri yapmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Zaten hafızanız azdır büyük ihtimalle, RAM'iniz de azdır. Yeni gelen güncellemeler bazen problemleri çözse de çoğu zaman eski telefonlara daha büyük yük olmaktadır. O yüzden ben her güncellemeyi hemen yapmayı doğru bulmuyorum. Size de bu şekilde bir tavsiye veriyorum. İlk başta bakmamız gereken iki hususa baktık. Şimdi devam ediyoruz. Wi-Fi ve Bluetooth'u kullanmadığınız zamanlarda telefonunuzun ayarlarından veya üst taraftan şu şekilde kapatın arkadaşlar. Çünkü bunlar da inanılmaz pil tüketiyorlar. Arka planda çalışması, hücresel verinin, konumun, bunlara kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Ardından devam ediyoruz. Ekran kısmına geliyoruz. Şimdi ekran kısmında parlaklık düzeyi var. Ben parlaklığı otomatik parlaklıkta kullanıyorum. Her zaman yüksek parlaklıkta kullanmak ve sürekli telefonun ayarlarından parlaklığını değiştirmek istemiyorum. Bu yüzden en güzeli otomatik parlaklık. Zaten kendisi optimize ediyor ve ayarlıyor. Bence otomatik parlaklığı kesinlikle açık kullanın. Bir diğer önemli konu da yenileme hızı. Şimdi ben yenileme hızını özel değil varsayılan yapıyorum. Bu telefonun ihtiyacı olan yenileme hızını kendisi belirliyor ve otomatik olarak ekranı buna göre ayarlıyor. Siz sürekli olarak yüksek yenileme hızını seçerseniz piliniz çok daha hızlı biter ve ayrıca sürekli yüksek yenileme hızı da telefonun zaman içerisinde kasmasına sebep olur. Yani kesinlikle varsayılanı kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Varsayılan sizin telefonunuz için en optimize ayarları yapacaktır. Dışarıdan birisi niyeyse çok fazla kornaya basıyor. Anlamadım derdi neyse.
Neyse, devam ediyoruz. Bir daha geri gidiyoruz arkadaşlar. Ve burada şimdi bir diğer önemli husus da şu. Buradan öncelikle pile girelim. Pilde geçerli mod dengeli de olmak zorunda. Şimdi niye dengeli? Sürekli olarak pil tasarrufu ve ultra pil tasarrufunu kullanırsanız, özellikle ultra pil tasarrufundan bahsediyorum. Zaten ultra pil tasarrufunu açtığınızda telefonun yaptığı bütün işlemleri kısıtlıyor. O çok zor zamanlarda kullanmanız gereken bir ayar. Fakat pil tasarrufunda şöyle bir sıkıntısı var. İşlemcide bazı bölümleri kapatıyor ve siz daha az işlemci kapasitesiyle daha fazla işlem yaptırmaya çalışıyorsunuz. Bu da işlemcinin daha fazla çalışmasına sebep oluyor ve pilden çok daha fazla enerji tüketiyor. Bu yüzden pil tasarrufunu sadece ihtiyacınız olduğunda hızlı bir şekilde şarj etme şansınız yoksa bu gibi durumlarda kullanmanız telefonunuzun hem pil sağlığı açısından hem de kullanırken ki kasma donma problemlerini çözme açısından daha yararlı olacaktır. Kesinlikle telefonunuzdaki pil tüketimini çok güzel bir şekilde etkileyecek bir ayar. Pil tasarrufunu sürekli kullanmak telefonunuzun pilinin daha uzun gideceği anlamına gelmez. Çoğu kullanıcının maalesef yanıldığı bir nokta bu. Pil korumasına giriyorsunuz. Şimdi sıcaklık ve bugünkü şarj sayısı mesela burada önemli bir husus var. Telefonunuz sürekli ısındığından şüpheleniyorsanız ve bazı özelliklerini kontrol etmek istiyorsanız kesinlikle bu ayara girip sıcaklık seviyesine bakmanız gerekiyor. Eğer sıcaklıkta serin değil, sıcak veya uyarı veriyorsa telefonunuzu dinlendirmeniz gerekiyor ve şarjdaysa lütfen telefonunuzla oynamayın. Şimdi bu kısma gelmişken pille ilgili anlatmam gereken bazı hususlar da var. Bir, telefonunuzda kesinlikle kendi şarj aletini kullanıyorsunuz, orijinal olacak. İkincisi, telefon şarjdayken kesinlikle onu zorlayacak işlemler yapmayacaksınız. Üçüncü olarak da telefonunuzdaki kablo, şarj aleti ve bunlar orijinalse bile telefonunuzu güneş altında şarja bırakmayacaksınız. Şimdi telefonun bu anlattığım hususlar şarjdayken pilinin ısınmasına sebep olur. Pil ısınırsa pil sağlığı hızlı düşer ve bu yüzden sizin pilinizin dayanma gücü çok zayıflar. Hem telefonunuz kasar hem de telefonunuzun pili çok hızlı biter. Basit gibi gözükebiliyor ama müthiş önlemler. Biliyorum pil sağlığınızı korumak istiyorsunuz ama biraz daha paraya kırıp orijinal şarj aletiyle devam etmeniz gerekiyor. Bunlara kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Ardından pil kontrolüne girin. Şimdi burada da manuel olarak optimize etme seçeneği var. Size burada pilinizin daha uzun dayanması için hangi ayarları yapmanız gerektiğini burada öneri olarak sunuyor zaten. Benim fikrimce arada bir buraya girin ve pilinizi optimize edin. Çünkü gözünüzden kaçan ve telefonunuzun tespit ettiği pilinizin çok daha yavaş bir şekilde bitmesine yardımcı olacak bazı ayarlar burada gözükebilir. Bu yüzden bakın şimdi mesela karanlık modu açmak 49 dakika daha fazla uzatıyormuş pil ömrünü. Bu benim tercih ettiğim bir şey değil. Karanlık modda çok fazla kullanmayı sevmiyorum. İçim kararıyor gerçekten. Ama bu modla ilgili bir sorun olmayan arkadaşlar karanlık modu da kullanabilir. Buraya manuel olarak optimize ettiğin arada pilinizin daha uzun dayanmasını sağlayın arkadaşlar. Bence bu da çok önemli bir ayar. Şimdi bir diğer önemli husus da uygulamalar ve uygulamaları yönet kısmı.
Şimdi burada bakın, uygulamaları yönet kısmında arka planda otomatik olarak başlatılan uygulamalar var. Burada kullanmadığınız uygulamalar varsa kesinlikle kapatın arkadaşlar. Bunu yapmadığınız zaman arka planda otomatik olarak bu uygulamalar başlıyor ve sizin telefonunuzun şarjının çok daha hızlı bitmesine sebep oluyor. Çünkü arka planda uygulamalar çalışıp güncelleme yapmaya devam ediyor. Ardından ön kısma gelin ve sürekli olarak kullanmadığınız, çok nadir kullandığınız uygulamaları da buradan kesinlikle kapatın arkadaşlar. Mesela Facebook var burada. Burada bakın şimdi. Depolamada ne kadar tükettiği, pili ne kadar tükettiği ve veri kullanımı var. Pili tüketmiyor. Niye arkadaşlar? Çünkü ben uygulamayı durdurdum. Bakın %0. Siz buradan uygulamaların ne kadar veri tükettiğini, mesela şimdi Gmail kısmı var. Bak pili %7.2 tüketmiş. Çünkü bu hala çalışıyor arka planda. Ben çok fazla Gmail kullanıyorum. O yüzden bunu kapatamam. Ama siz buradan tek tek uygulamalara girip hangisini uzun süre kullanmayacaksanız devre dışı bırakabilir veya durmaya zorlayabilirsiniz. Bu da yine inanılmaz bir pil tasarrufu sağlatacaktır arkadaşlar. Bir diğer önemli husus da şu: piliniz telefon zaman geçtikçe eskiyen materyaller arasında yer alıyor doğal olarak. Bu yüzden eğer çok uzun zamandır aynı telefonu kullanıyorsanız ve yeni bir telefon almak için yeterli bütçeniz yok veya yeni bir telefon almak istemiyorsanız en pratik çözüm şu arkadaşlar: telefonunuzun pilini değiştirmeniz gerekiyor. Telefonunuzun pilini kendi servisinde orijinal bir pille değiştirdiğiniz zaman hem telefon performansı artar hem de piliniz çok daha uzun dayanır. Ayrıca en önemli husus, bütün bu ayarları yapmamıza rağmen bu ayarların işe yaramasını istiyorsanız kesinlikle orijinal şarj aleti ve şarj kablosu kullanmanız gerekiyor. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Son anda bir benden diyemedim ama <laughs> kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.